Selamünaleyküm. Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepinize <clears throat> saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın. Şu mavi panı gördünüz değil mi orada? Biz onun olduğu yerden altın çıkartıyorduk. Bir de şuralara bir bakalım dedik. Bakın burada ince kum çok. Yani eskiden dere e, şu şöyle geliyor dere. Bura, burası da yığma bölgesi. Şu ağaçların arka tarafı. Gördüğünüz gibi ince kum.
Rezerv nereye kadar dağılıyor biliyor musun?
Ha, rezerv, altın rezervinin yoğunluğu nereye kadar devam ediyor arkadaşlar? Şimdi onu göreceğiz bakalım. Prof kovacığına al, toplu şeyleri, kumları aldı. Eğer prof buralarda altınsa var ya, mükemmel bir şey ya. Motorlu savar mı diyor? O zaten olacak ya.
Tamam.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kovadan eleme, elemeden sonra savak.
Getirdiğimiz getirdiğimizi oradan getirdiğimizi kovanın içerisine arkadaşlar burada eleyeceğiz. Savakla geçireceğiz. Savakla bakacağız.
Aynen öyle. Evet, kum hazır arkadaşlar. Kum çok az.
Bakacağız zaten.
Acayip az. Sadece bizim bir test arkadaşlar. Test.
Test var.
Şu ağaç var ya. Onun dibinden aldık. Oralardan aldık. Bitti arkadaşlar. Artık son şeye geldik. Değil mi bro?
Evet.
Şimdi sonuç görme zamanı.
Şimdi sonucu göreceğiz.
Ver prof, ben alayım.
Hayır, hayır. Ben aldım.
Tamamdır.
Kumumuz neredeydi?
Pan nerede?
E, yukarı konuşuyorum.
Evet prof. Nereye koyacağız? Panlama süreci devam ediyor. Prof sence nasıldır?
Bence vardır.
Vardır ama yoğunluk ne durumdadır acaba?
Olması, olması lazım. Bilmiyorum. İnceydi biraz. İnce kumlu yerden aldık biz de.
Evet.
Pek düzenli çıkmayabilir. İnce çıkabilir.
Aynen. Ben de fark ettim onu.
Parçaları ince çıkabilir. Parçaları ince çıkar.
Aynen.
Yoksa şasi değişmez mi?
Arkadaşlar pana ihtiyacınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumların en üstünde Instagram adresi var. Oraya yazabilirsiniz. Görünüyor mu bir şey prof?
Hiçbir şey görünmüyor. Durma daha tabandadır ya.
Devam et bakayım. Tabii tabii daha çok kum var.
Topraktan çıkan şey bu.
Nasıl prof? Anlamadım.
Arkadaşlar taşıyla toprağıyla yarım kova yaptık ya.
Ee.
İşte bak bak çıkan altınlar. Durun bir dakika ben toplayayım bir.
Hani prof? Ha, topla da öyle bir bakalım biz.
Ya şükür ya.
Çok mu prof baya?
Allah.
Baya var mı?
Bilmiyorum, baksana ya. Baksana. Gel.
Gelelim mi?
Gel gel.
Yani yaklaştırayım. Parmağın ucunda değil mi?
Hı hı işte bak.
Oo.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar hem telefonda göstereyim. Hemen şöyle. Evet bu işte taşıyla taşları çıkarınca yarım kovalık bir toprak ürünü.
Yarım kovada yok.
Evet şimdi çıkarttığımız bölge orası demiştim arkadaşlar. Buralar gerçekten doluymuş. Görmüş olduk hep beraber. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.